Selamlar. Bugün size en çok bana sorulan sorulardan cevaplayacağım. Ne biliyor musunuz? Penisin boyu mu yoksa işlevi mi? Evet, bu soru genelde geyik maksatlı sorulsa da aslında her geyiğin altında bir gerçek yattığı gibi <laughs> her soranın da aslında merak ettiği bir durum. Diyelim ki boyu. Ne yapacaksınız? iki metre olsa ne olacak? Durup kendi götünü sokacaksınız. Burada önemli olan aslında ne boyut ne işlevi. Eğer düzenli, sağlıklı bir cinsel yaşam istiyorsanız öncesinde penis boyuna ya da işlevine takılmadan ön sevişmeye önem vermeniz lazım. Ön sevişmeden sonra vajinal hazırlık tamamlandığında on santim olsa ne olacak? yirmi santim olsa ne olacak? Kalınlığı üç buçuk milimetre olsa ne olacak? beş santim olsa ne olacak? Bu tarz şeylere takıldığınızda zaten cinsel hayattan zevk alamayacaksınız. Allah size ne verdiyse onunla yetinmeyi öğreneceksiniz ve bu işi kırmadan, incitmeden yapmanız gerekiyor. Eğer siz eşinizle, partnerinizle kırmadan, incitmeden, gerçekten aşamasına zaman verip yaparsanız o zaman ne boyunun önemi kalır ne de işlevinin. Görüşürüz.